Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci bölüme başlıyoruz. Tek başımayım. Ee, bir tek başıma gelecek bölüm. Yani bir ayrı tek başıma gelecek Minecraft. Bir de Mete ve bir tane arkadaşımla daha gelecek Minecraft. Farklı farklı. Hemen ağaç kırarak başlayalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Arkadaşlar hafta sonu e, video atamadım. E, hafta sonu video atamadım ama bugün gelecek video. Yarın gelecek. Ve hmm, Cuma'ya kadar video gelir. Evet, Cuma'ya da Perşembe'ye kadar video gelir. Ee, ama bayramda video gelmeyecek arkadaşlar. Bayramda çünkü akrabalarımız geleceğiz. O yüzden gelmeyecek video. Kusura bakmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu odun da hiç sevmiyorum. Gitti bu odun çıktı şansımıza. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm odun, biraz odun kasarız. Ee, biraz taş falan kazarız. Ayrı bir Minecraft daha gelecek arkadaşlar. Mete, Mete ve e, Uraz'la. Başka arkadaşımız, siz daha şey yapmayınız. Bu tek, tekli Survivor, öbürü çoklu Survivor olarak. Bir demir var ama benim maalesef kazmam yok. Şöyle. Şuraya hemen bir tane öbür craftingimiz varmış zaten. Şunu koyalım hemen. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama iyi, yine yanlış yaptık. Ee, fazla geliyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Az geliyorsa ben düzeltmeye çalışacağım. Şöyle hemen taş kıralım. Valorant videosu da gelecek. Muhtemelen Valorant videosu, emin değilim, bilmiyorum. Ama hmm, Perşembe zor. Şey, yarın çoklu Minecraft gelecek Mete'lerle.
Daha, daha güzel olacak arkadaşlar. Kesinlikle bence de daha güzel olacak. Çok kişi olduğumuzda daha güzel olur diye düşünüyorum. Bir de yapabilirsek e, Skyblock oynayacağız. Şey sunucuda bir tane sunucuda Skyblock oynayacağız. Yine Mete, Mete ile ben olurum ya da tek başıma da olabilirim. Bilmiyorum. Şöyle demirlerimizi kazmaya devam edelim. Crafting'i alayım mı? Almayayım ya. Gerek yok. Yukarı çıkalım. Bir tane minik ev yapacağım bu bölüm. Küçük bir hemen böyle hızlı. Spawn point çekerim oraya da. Şunu hemen kazalım. Keşke biraz daha taş toplasaydım, balta yapardım ya. Süpermarket Simülatör de gelebilir. Belli değil ama. Brawl Stars da gelebilir. Bir de şey, e, Roblox istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bilmiyorum, Roblox bende var. Çok oynamıyorum. Eskiden çok oynuyordum ama şimdi oynamıyorum hiç. O yüzden yorumların, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve devam edelim onu kazmaya. Şimdilik e, şu, bundan çok olduğu için mecbur bundan yapacağız. Öbür bölüm e, şuraya bir kazalım. Bura boş alan. Buraya da bir spawn point çekelim. Su da var. Boş alan olduğu için buraya hemen bir ev yapalım. Küçük yapacağım ben. Öbür bölümlerde başka şeylere gidip şu odundan, meşe kütüğünden daha çok bulabiliriz. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Arkada Discord açık herhalde. O yüzden oradan geliyor ses. Yok hadi küçük yapmayalım ya. Ee, dört yok beş altı yedi. Tamam yedi yeter. bir iki üç dört üç dört beş altı yedi. Tamam bir bir iki üç dört beş altı yedi. Yok sekiz oldu. Tamam sekiz. sekiz olsun, sıkıntı yok. Yani zaten sekiz olması daha iyi. iki kapı olur.
Video dışı oynar mıyım? Muhtemelen oynamam. Sizinle birlikte oynayınca daha güzel oluyor. Şöyle hemen şuraya da bir tane çekelim. G T A beş videosu gelebilir ama muhtemelen gelmeyecek. Bilmiyorum, belli değil. Bunu da buraya yanlışlıkla koymuştum. İşe yaradı. Bu arada odun bitti. Odun ne çabuk bitti. Ha, buraya eşit değil mi? Yo, eşit değil. Yine kır bura olmadı. Kır hemen burayı, tamam. Şunları da kır. Bunu al hemen şuradan. Şurayı yapalım. Şimdi odun kazayım biraz. Aha, burada da var. Tamam. Şuraya bir spawn point çekelim. Tamam. Şurada taş yeri vardı. Ben oraya gideyim biraz taş kazalım. Balkabağı var burada. Yanlış yere geldik. Evet. Kaybettim orayı. Nereden bulacağım? Ya şuradan taş kazalım işte ya. Gerek yok. Arkadaşlar isterseniz ee, Minecraft Hexxit de gelebilir. Yok, Hexxit gelebilir, evet. İsterseniz Hexxit oynayabilirim. Hexxit bayağı modlu, bayağı bir şeyler var içinde. E, o yüzden Allah, telefonu kırıyordum az kalsın. Maden mi? Yok, değilmiş. Abi şimdilik bu kadar yeter bizim için. elli dört tane. Tamam, bizim yer nerede? Şurada bir yerde olmasa. Evet, şurada. Crafting table'ı bırakmıştık orada. Keşke bırakmasaydım. Boşuna dört tane odun gitti. Neyse, bir şey olmaz. Şuraya koy. Bir dakika arkadaşlar. Şu Discord'u bir kapatayım ben. Kusura bakmayın.
Şuradan şunları pişirelim, acıktık. <clears throat> Şuradan da kendimize bir taş balta yapalım. Şu evi bitirelim. Videoyu kapatayım. Gerçi evi bitirmemiz biraz zor. Altın, al, evin altında öbür video yaparım. Bir de camlarını video dışında belki kum kasabilirim. Göremiyorum ki. Neyse. Akşam da oldu zaten. Şunları dönüştürelim. Bu üstünü böyle kapatsak. Tamam, böyle kapatalım. Küçük dediğim gibi küçük bir ev yapıyoruz. Bir iki bölüm yeter bize bu ev diye düşünüyorum. Tak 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 tamam. Şunu da kıralım. Şundan bir yemek yiyeyim biraz. Şunlar hiç denme. Kömür, sıfır kömür var ya. Neyse, fırın biraz ışık veriyor. Kapı yapalım. Kapı yapalım mı? Yap kapı yapalım. Bir tane kapıyı kapıyı da koyalım. Videomuzun sonuna gelelim. Zaten bir şey görünmüyor. Şuradan bir tane odun alayım ki videoyu ışık kapatalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki bölüm dediğim gibi muhtemelen iki güne gelir. Çoklu çoklu üç kişiyle Minecraft oynayacağız. O farklı bir seri ama. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.